ABC üçgeni eşkenar üçgen. DE diktir AB'ye. AE ile DE uzunlukları eşitmiş. EB uzunluğu 2 birim. DC x'miş. Bize x'in kaç olduğunu sormuş. ABC üçgeni eşkenar üçgense B açısı 60 derece. C açısı da A açısı da 60 derece. Dikkat ederseniz EBD dik üçgen. O zaman 30 60 90 üçgeni. Bakın 30'un karşısı 2 iken 90'ın karşısı kaç oldu? 4. O zaman 30'un karşısı 2 iken 90'ın karşısı yani ED uzunluğumuz 2 kök 3 olacak. Burası da o zaman 2 kök 3. Çünkü eşit demiş. O zaman benim eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 2 artı 2 kök 3. Buradan o zaman BC uzunluğunda 2 artı 2 kök 3 olacak. O zaman hemen birbirine eşitliyorum. BD uzunluğuma 4 artı x demiş. Ben 2 artı 2 kök 3 buldum. O zaman ne yapıyorum? 4'ü karşıya atıyorum. 2 artı 2 kök 3'ten 4'ü çıkartacağım. O zaman 2'den 4 çıkarsa ne kalır? Eksi 2 kalır. Cevabımız 2 kök 3 eksi 2 yani Diyarbakır yapar. Bize EC uzunluğunun 5, B açısının 45 derece olduğunu söylemiş ve x'in kaç olduğunu sormuş. Şurada dikkat ederseniz arkadaşlar AD uzunluğuyla DC uzunlukları birbirine eşit. Şu uzunlukla hangi uzunlukmuş? Şu uzunluk birbirine eşit. Şimdi eşit açılardan kollara indirilen dikmelerin uzunlukları birbirine eşit olacaktı. Yani CE uzunluğuyla A'dan indirilen dikmenin uzunlukları birbirine eşit olur. Bura 5 ise o zaman burası da 5. Dikkat ederseniz artık şurada ikizkenar dik üçgenimiz oluştu. 45'in karşısı 5 ise 90'ın karşısı onun kök 2 katıydı. O zaman cevabımız 5 kök 2 yani Batman olur.